Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün yepyeni bir videonun tekrardan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar San Andreas gerçek hayat yapacağız. Bugün 100 Roleplay'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında IP adresi ve sitesi arkadaşlar yazıyor. Oradan sizler de arkadaşlar server'a katılarak gerçek hayat yapabilirsiniz. Şimdi ben kaydımı yapacağım. İstiyorsanız hemen kaydımızı yapalım. Evet, şimdi başarıyla arkadaşlar kayıt olduk. Şimdi istiyorsanız hemen hesabımıza giriş yapalım ve artık gerçek hayata bir atılalım arkadaşlar. Evet, giriş yaptım. Şu anda giriş yapıyoruz. Bambaşka bir serüvene hazır mısın diyor. Hazırız abi. Başlayalım, evet. Şu anda böyle bir karakter oluşturma yeri var. Şimdi istiyorsanız hemen karakterimizi oluşturalım. Aşağıda kız erkek var. Tabii ki de erkek. Adınız soyadınız Jackie Dawson. Jackie, boşluk bırakıyorum. Dawson diyorum. Yaşınız kaç? Yaşım abi 18. Kilonuz da 75. Boyum da 1.76 diyorum. Ve görünümü belirliyorum. Ben hangisi olayım? Bu. Ben bu abi olayım. İlerlemek için basılı tut diyor. Basılı tutuyoruz. Hop. Diyerekten giriş yapıyoruz. Yeni bir hayata hazır mısın? Evet arkadaşlar, şu an yeni bir hayata hazırlanıyoruz. San Fierro Havalimanı bugünlerde diyor. Evet, şu anda arkadaşlar uçağa bineceğiz ve biz Los Santos'a gideceğiz arkadaşlar. Los Santos'da kendi geçimimizi sağlayacağız. San Fierro'dan çıktık. Yarım saat sonra diyor Los Santos'u şimdi yola koyacağız arkadaşlar. Artık paramız biraz azalmış. Hani kendimiz çalışmamız lazım. Biraz para kazanmamız lazım. Ve bu yüzden de şehir şartları iyi olduğu için Los Santos'a gidiyoruz. 3 saat sonra, hani 3 saatlik bir uçak sürecimiz var. Oraya gitmeye bağlı olarak San Fierro'dan yola çıktık ve Los Santos'a geldik. Los Santos'a varış. Artık burada daha iyi para kazanabileceğiz. Hayatımızı sürdürebileceğiz arkadaşlar. Ve Los Santos'a vardık. Uçaktan inişimizi yapıyoruz. Evet, şu anda ve yeni bir hayat. Yeni bir hayata başlıyoruz ve sıfırdan kendi paramızı kazanmaya başlıyoruz efendim. Şimdi karakterimiz oluşturuluyor. Bekliyoruz. Şu anda şehre geldik. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Artık Los Santos'tayız. Bizim artık çalışıp para kazanmamız lazım. Abimiz bu şekilde. Şimdi istiyorsanız ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar birazcık şöyle etrafı kolaçan ediyoruz. Evet, burada bir herhalde soygun var arkadaşlar. Tommy Vercetti'yi görüyorum. Evet. Burada alt geriye basarak da araçların bilgilerini falan kapatabiliyorsunuz. Az kalsın eziliyorduk. Vallahi şehre yeni geldik abi, ezilmeyelim. Ezilmeyelim aman. Evet, şu an bir soygun oluyor herhalde orada. Ve bu burada eleman dolaşıyor arkadaşlar. Burada herhalde duruyor o da. Şimdi bizim arkaya çalışmamız lazım. Abi ben sosis satayım mı? İşlere böyle ufak tefek başlarım. Sosisi satarak arkadaşlar. Hemen buradan geliyorum. Abi geliyorum. M'ye tıklıyorum. Bu sosis tezgahın üzerine tıklıyorum. Evet, başladı ve araba orada olduğu için karakter üstte kaldı. Yeni bir müşteri geldi, evet. Siparişimiz neymiş arkadaşlar? Sandviç. Sandviç normal ekmekmiş. Normal ekmek bu abi, tamam. Baharatlı sosis. Sosislere geldik. Baharatlı sosis hangisi? Tamam, bu. İçecek olarak ne demiş? Küçük boy bardak demiş. Tamam, küçük boy bardağımız burada.
Ve ne demiş? Fanta demiş arkadaşlar. Burada kameraya geliyor mu? Bir dakika, kameraya geliyor herhalde o yer. Evet, kamera geliyor ama ben yine de zaten görüyorum bunu. Fanta, içecek Fanta abi. Hemen basıp tutuyorum, dolduruyorum ve bu elemana tıklıyorum. Evet abi, verdik. Şu anda 34 dolar kazanmış olduk finans güncellemesi ve artık biz yavaş yavaş para kazanmaya başlıyoruz. Çıkmak için de hemen çıkış diyorsunuz. M'ye tıklayarak da bakın mouse'u iptal edebiliyorsunuz. Ve biraz para kazandık. Şimdi istiyorsanız birazcık balıkçılık yapalım biz. Biraz balık tutalım. Hemen istiyorsanız gidelim abi. Balık tutmaya da burası. Hemen ama ilk öncelikle yem almamız lazım bizim. İstiyorsanız hemen yem almaya gidelim. Restoranımız burası. F'ye basarak giriş yaptım. Sumo arkadaşlar. Sumo Fishing restoranda. Hemen abi aşağıya gidelim. Yem ver bize abi, yem ver. Evet, slash yem al diyerekten yem al. Yem al dedik. Ve 10 tane yem aldık. Tamam, evet yem aldınız diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık balık tutalım. Hemen çıkalım buradan. Zaten az önce gördüğünüz bir eleman balık tutuyordu oltayla birlikte. Şimdi bakın bu eleman burada zaten. Şimdi biz de şu çitlere geçerek abi balık tutalım mı? Bir balık tutalım abi. Zaten burada söylüyor. Her mesleğe şey yani böyle bilgi şeyleri var. Balık tut yazıyorsunuz. Buraya abi yazsanın slash balık tut yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar bizler balık tutmaya başladık. Bakalım ne gelebilir onu da merak ediyorum. İnce gelirse mükemmel olur. Bayağı para kazanmış oluruz. Balık tutuyorsunuz, lütfen bekleyin diyor. Bekleyelim abi. Evet arkadaşlar bu şekilde de balık tutabiliyoruz. Bakalım bizlere en iyisinden çıksın abi. İnci çıksın. Bizlere inci çıkarsa var ya çok hani şey güzel olmuş olur abi. Maalesef balık tutamazız, lanet olsun dostum. Balık tut tekrar yazalım abi. Ulan var ya şansımıza bak. Jackie Dawson oltasını denize doğru sallar diye bir balık tutuyoruz arkadaşlar. Bakalım şansımız yaver gidecek mi yoksa nasıl gidecek izliyoruz hepimiz. Evet, şu anda bakıyoruz abi olta kıçıma girmiş. <laughs> Bakın arkadaşlar oltaya nereye girmiş. <laughs> Olta bak tam şeyimde abi. Başarılı bir av, bir adet sudak balığı tuttunuz. Abi sudak balığı tuttuk mu? Şimdi abi onları satmaya gidelim. Sudak balığı tuttuk. Hemen envanterimizde var. I'ya tıklayarak envantere bakabiliyorsunuz. Envanter ve sudak balığı arkadaşlar burada. Cüzdanımızda var bakın, paramız, silahlarımız falan var. Şimdi o balığı satmaya gidelim. Evet arkadaşlar burada slash balik sat yaparak buraya gelerek slash balik sat yaparak bakalım kaç para gelecek. 90 dolar kazanmış olduk. Yani bayağı bir para kazanmış olduk bir balıktan sadece. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız farklı yerlere doğru gidelim, bakalım ne varmış. Evet şimdi geldik arkadaşlar markete, birazcık çalıştık. Marketten bir şeyler almanın bence vakti geldi. İstiyorsanız hemen markete gidelim. Şu anda polisler falan da burada, roller dönüyor arkadaşlar. Hemen alt gereğiyle araçların bilgilerini kapatıp açabiliyorsunuz şu şekilde. Şimdi istiyorsanız hemen markete giriş yapalım. Onlar da herhalde markete giriş yapacak ya da birilerini kovalayacaklar. Evet markete onlar da giriş yapıyor. Ben de hemen gireyim. Çalıştık abi, kazandık paramızı. Şimdi bir şeyler alma vakti. Evet geldik markete şu anda. Oo burada. Evet değişik değişik elemanlar var. Şimdi markete girelim.
Evet, şu anda marketteyiz arkadaşlar. Slash sumo market yazalım hemen. Sumo market yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu marketten olan şeyleri sizler alabiliyorsunuz. Mesela kol saati var. Kol saati alalım bir tane, tıklayarak başarılı bir şekilde alabiliyoruz. Ve bir tane arkadaşlar bıçak alalım. Olup olmadık şeyler olur falan filan. Bıçakta yani silahımızı da aldık. Şimdi markette hemen yukarı çıkarak buradan kapat diyorsunuz. Ve arkadaşlar çıkıyoruz. Envanterimize geldi hemen. Bakın buradan envantere tıklayın. Kol saatimiz geldi. Kol saatimiz yaklaşık saatin 9 olduğunu bizlere söylüyor. Ve silahımızda da bir tane bıçak var. Ama bıçağı tabii ki de hani önemli şeylerde kullanacağız. Acil durumlarda kullanacağız. Hani olup olmadığı şeylerde kullanacağız. Şimdi eşyalarımızı aldığımıza göre artık bizler daha fazla para kazanmak istiyoruz. Hemen farklı bir mesleğe doğru atılalım. Hemen arkadaşlar oraya doğru gidelim. Evet, şimdi daha iyi iş bulduk arkadaşlar. Bizler artık turistleri dolaştıracağız. Şimdi istiyorsanız hemen motorlarımızı binerek işimize koyulalım. Turist basla diyerek bir seçeneğimiz var. Yani işe başlama şeyimiz var. Hemen slash turist basla diyoruz ve mesleğe arkadaşlar giriş yapıyoruz. J ile motoru çalıştırıp anahtarı çeviriyor yani. G ile de kemer takalım. Burada kemer yok tabii ki de. Evet, el freni kaldırıyoruz yani. Hemen G ile de el freni kaldıralım. Kemer demişim, <laughs> pardon, el freni. Şimdi hemen göreve başlayalım. Burada arkadaşlar checkpointler var. Buradan hemen turistimizi gezdirmeye başlıyoruz. Arkadaş şu an bir şey yok ama siz turist olarak varsayın onu. Şu an turisti gezdiriyoruz. Bu şekilde de değişik bir motora binerek abi gezdiriyoruz onu. Bakın hemen buradaki checkpointleri takip edin. Yani güzergahı takip edin. Sizler zaten yapmış olacaksınız. Karlı yol olduğu için bu motor tercih edilmiş. Yani böyle bir şey olmuş. Şimdi birazcık onları böyle dolaşıyor turistleri yani dolaştırıyoruz ve bizler artık bu meslekten daha fazla para kazanabileceğiz. Ve bu arada arkadaşlar hatırlatayım sizlere, açıklama kısmında IP adresi ve link var. Linke tıklayarak da giriş yapabilirsiniz. IP adresini direkt yazarak da giriş yapabilirsiniz. Evet, ne oldu abi? Aa. Evet, işten atıldık. Çarptık arkadaşlar. Turist bizi hiç sevmedi. Tekrardan yapalım o zaman. Şimdi hemen tekrardan turist basla diyoruz arkadaşlar ve tekrar görevimize başlıyoruz. J ile anahtarı çevirip geri de el freni kaldırıyoruz. Kaldırdık, evet. Ve şu anda tekrar basıyoruz. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Çarpmamamız lazım. Yoksa kötü olur bizim için. Şimdi istiyorsanız tekrardan yapalım. Tabi az önce şuraya çarparak valla büyük hayvanlığımı konuşturdum. Ve bizi meslekten attılar ve tekrardan özür dileyerek mesleğimize başladık. Şimdi tekrardan yapıyoruz abi. Evet, buraya geldik. Burada herhalde bizim turist bakacak, böyle fotoğraf falan çekecek büyük ihtimalle. Hemen şuradan dönüyorum. Hop, buraya da yaptım. Evet, biraz bekle turiste doğru fotoğraf çekiliyor. Çekildikten sonra tekrar biniyor işte. Ve yolumuz devam ediyoruz. Yani onu gezdirip tekrardan geldiğimiz yere, yani başladığımız yere gidiyoruz. Hemen onu bırakmaya gidelim ve çarpmadan abi, aman aman yine hayvanlığımızı konuşturmayalım. Çarpmadan ilerleyelim ki bizlerden memnun kalsınlar. Aman diyeyim aman. Şimdi gidelim abi. Buralara dikkat, buralara dikkat. Hayır. Ha, tamam.
Buralara dikkat. Bu meslekten daha fazla artık arkadaşlar para kazanabileceğiz de abi ne oluyor ha? Tamam. Saçma sapan şekilde M'ye falan tıklıyor, anlamadım onu. Benim klavyede bozukluk var. Evet şimdi abi bakın. Hop bak çok kaygan. Bu araç da sıkıntılı biraz. Yani kaygan olduğu için hop kardeşim. Aha adam kaza yaptı lan. Vallahi kazayı yaptı adam. Fena düştü ha, bir şey değil mi? Tekrardan motorunu aldı ama turist ölmüştür artık. <laughs> Turist ölmüştür ha bu arada. Takla attı çünkü anasını satayım. Nasıl bir şey bu ya? Neyse tamam. Geldik buraya hop. Hop buraya geldik. Sonra buradan bitiriyoruz mesleğimizi. Ve biz 350 dolar arkadaşlar kazanmış oluruz. İnerekten direkt meslekten çıkabiliyorsunuz. Şimdi abi ehliyet alma zamanı. Araba ehliyeti alalım. Ehliyetimiz yok. Hemen zaten bu mesleğin şurasında şu şirkette var. İstiyorsanız hemen oraya girişimizi yapalım ve araba ehliyetimizi bizler alalım arkadaşlar. Geldik buraya. Ne diyormuş? Ehliyet gir slash ehliyet gir. Ve yerimize geldik. Sürücü kursumuza geldik yani. Şimdi içeri hemen sürücü kursuna gidelim. F ile giriş yapıyoruz. Evet geldik arkadaşlar, görüyorsunuz burada bir bayan duruyor. Hemen buraya M tıklayarak sağ tıklıyorsunuz, konuş diyorsunuz ve araba ehliyeti alacağız. Sınava gir diyorsunuz. Sınava giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar sınavı geçtik. Sınavdan %57 aldık. O kadar berbat ki abi ama yine de ehliyeti almış olduk. %50 geçmek için bizler için yeter yani. 50 alsak geçiyoruz ama 57 aldık. Yine de arkadaşlar ehliyeti aldık. Ama şu an tabii ki de araba süremeyeceğiz. Bizleri araba karşılıyor hemen. Şurada hemen çıkıyoruz arkadaşlar binadan ve artık arabaya binelim. Biraz test falan yapalım ki ona göre arkadaşlar bizlere ehliyeti verecekler. Hemen şu arabamıza binelim. Ehliyeti olalım abi. Ehliyeti olalım. Araba arkadaşlar gidiyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar yine yavaş hareket etmeniz lazım. Araba ehliyetini bu şekilde alabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde yine checkpointleri izlemeniz lazım. Biraz yavaş sürmeniz lazım ki abi sakın hata yapmayın. Evet bakın burada park etme yeri var. Şimdi park edelim arabamızı. Bu biraz sıkıntılı olabiliyor oraya. Evet, çarpmayın arkadaşlar yoksa. Ha, tamam. Evet, araba arkası gitti vallahi. Arka abi. Arka pert. Çarparsak var ya bizim iş bitti bir tekrardan. Arkası pert arkadaşlar. Öyle bir araba ehliyeti alıyoruz ki arabanın arkasını mahvettik bildiğin. Evet böyle bir rampa var abi. Yavaş yavaş çıkalım ki araba hasar görmesin. Aman dur dur yavaş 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 yavaş. Evet arabanın kapısı da kırıldı arkadaşlar. Sağ kapısı ve sol kapısı da çatladı. Bayağı hasar görmüş olduk yani. Geçmiş olsun geçmiş olsun. Şimdi abi bir dakika bir dakika. Buradan yavaş yavaş inmemiz lazım. Şu kasisler var. <clears throat> Buradan hemen abi atlayalım şuradan hop. Yavaş yavaş arabanın hızına geçtik ha. Oho, araba gitmiş. <laughs> Ehliyet alamayacağız herhalde arkadaşlar. Bayağı arabanın ağzını ettik. Bayağı ettik hem de ya. Alırsak var ya büyük mucize olur. Yani büyük bir mucize olur bizim için. Geldik buraya hop. Abi hadi alıyor muyuz? Nerede orası? Burası mı?
Bir de şurası park etme yeri var. Aha, olmadı mı? Ne oldu abi? Aa, yanlış yere mi geldik yoksa? Ne oldu abi, bir dakika ya. Evet abi. <laughs> Ehliyeti alamadık herhalde. Bir hata oldu herhalde, tam anlamadım ama. Abi yok. Ehliyeti alamadık ya. Yani başka araba var ama. Yok abi, ehliyeti artık mahvediyoruz. <laughs> Alamadık arkadaşlar, arabanın hızına geçtik. Araba bilmiyorum, çok böyle yavaş sürmeniz lazım. Çok böyle şey yapmanız lazım. Ehliyeti alamadık. Kaldı bu böyle bu da. Bilmiyorum artık. O yüzden araba süremeyeceğiz abi, çıkıyoruz. <laughs> Çıkıyoruz. İzle arkadaşlar, ehliyeti alırsınız zaten buradan. Ben de abi buradan çıkayım. Ehliyeti alamadık. Sınavı geçtik ama zaten sınavdan belliydi. Ehliyetcik yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Böylelikle ehliyetinizi alırsınız, arabanızı alırsınız para kasarak arkadaşlar. Bu şekilde hayatınızı devam edersiniz. Güzel bir server, herkesi bekliyoruz bu server arkadaşlar. Açıklama kısmında IP adresi ve sitesi de var. Discord'dan sorularınız varsa oradan da sorabilirsiniz onlara. Şimdilik arkadaşlar videomuz bu kadardı. Herkese teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.